Vermeyince Mabud, neylesin Sultan Mahmud? Bu sözü hepiniz duymuşsunuzdur ama her atasözü gibi bunun da ilginç bir çıkış hikayesi var. Ben duyunca çok etkilendim, o yüzden size de anlatmak istedim. Zamanında Sultan Mahmud'a çok kısmetsiz bir adamdan bahsediyorlar. Sultan Mahmud inanamıyor duyduklarına ve adamı bir de kendisi denemek istiyor. Kısmetsiz adama koca bir baklava tepsisi yaptırıyor. Tepsinin altına da altın dizdiriyor ve adamlarıyla birlikte bu tepsiyi gönderiyor. Baklava tepsisiyle eline yürürken yolda bir tanıdığını görüyor. Ben sana iki altın vereyim ve bu tepsiyi bana sat. Adam da tamam diyor, seviniyor. Koca altın dolu tepsiyi iki altın karşılığında tanıdığına satıyor. Uzaktan Sultan Mahmud'un adamları da olanı biteni izliyor. Gidip olanları anlatıyorlar. Sultan Mahmud bu sefer adamı tutup hazine odasına götürüyor. Diyor ki al bu küreği hazineye daldır. Geldiği kadar altın ve mücevher senin olacak. Adam küreği daldırıyor ama heyecanla küreği ters tuttuğu için sadece bir tane altın geliyor. Ve Sultan Mahmud o meşhur sözü söylüyor. Vermeyince Mabud neylesin Sultan Mahmud?